Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum ve bu seride filozofların hayattaki anlam arayışlarını ve bu arayış süreçlerinde ortaya koydukları düşüncelerden bahsetmek istiyorum. Ve bu serinin açılışını da Albert Camus'un Absürdizm felsefesiyle yapmak istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Albert Camus 20. yüzyılın en önemli düşünürlerinden biri olarak kabul edilir. Aynı zamanda bir yazardır. Nobel Edebiyat Ödülünü almaya da hak kazanmıştır. Fakat kendisi en çok absürtizm felsefesiyle tanınır. Absürt kelimesi Fransızca kökenli bir kelimedir. Aslında günlük hayatta çokça kullanırız bu ifadeyi. Kelime anlamı olarak da saçma ve anlamsız anlamına gelir. Absürtizm ise tam olarak hayatın anlamına karşılık gelen ve Camus'un ürettiği bir felsefedir. Albert Camus bu hayatın bir anlamı olmadığını ve bu hayatta bir anlam aramanın da oldukça absürt olduğunu dile getirir. Ve bunu absürtizm felsefesiyle temellendirir. Absürtizme göre insanın dünyada varoluşu ve bilincinin varlığı anlamsız bir dünyada sıkışmış vaziyettedir. İnsanın varoluşu çoğu zaman mantıksız ve tutarsızdır. Çünkü hayatta yaşadığımız güzel şeyler gerçekten çok gelip geçici. Duygular, hissettiklerimiz ve geçirdiğimiz bütün anılar bir süreden sonra silinip gidiyor arkadaşlar. Bütün sevdiklerimizin ölümüne şahit oluyoruz. Bazen de onlardan önce biz ölüyoruz. Bu felsefeye göre insanlar bu anlamsız dünya ile başa çıkmak için içsel bir çatışma yaşarlar. Anlamsızlığın farkına varmak ve buna rağmen hayata devam etmeye çalışmak absürtizmin temel trajedisi olarak görülür. Camus'a göre insanların bu içsel çatışmayı aşmaları gereken bir yol vardır. İsyan. İsyan insanın anlamsızlığı kabul etmesine rağmen hayata devam etmek ve özgürlüğünü korumak için kullanabileceği bir araçtır. Burada enteresan olan Albert Camus'un gerek isyanla gerek farklı bir motivasyonla bireyin hayata devam etmesi gerektiğini söylemesidir. Kendisi intihara ciddi bir şekilde karşıdır. Camus'a göre insanlar hayatın bu anlamsızlığını fark ettikleri zaman intiharı düşünebilirler. Ancak Camus intiharın bir çözüm olmadığını savunmuştur. Ona göre intihar, yaşamın anlamsızlığını kabul etme sürecini atlamak ve bu kabullenişi ertelemek anlamına gelir. İnsan yaşamın anlamsızlığını kabul etmeli ve ardından da bu özgürleşme sürecini yaşamalıdır. İntihar ise bu süreci ertelemek ve anlamsızlıktan kaçınmayı gerektiriyor. Absürtizme göre de olaylar tam tersi şekilde ilerlemeli. İnsan hayatın anlamsızlığını kabul etmeli ve yine de buna rağmen yaşamaya devam etmelidir. Camus aynı zamanda absürtizmi Yunan mitolojisinde Sisyphos olarak bilinen bir karakterin hikayesini anlatarak çok güzel bir şekilde özetlemiştir.
Sisyphos bir kraldır arkadaşlar. Bu kral tanrılar tarafından cezalandırılıyor ve kendisinin cezası da bir kayayı tepeye kadar çıkartmak. Fakat kayayı tepeye her çıkardığında kaya asla tepede kalmıyor ve yere doğru tekrar tekrar yuvarlanıyor. Bu olay bir kısır döngü haline geliyor. Sisyphos en umutlu ve mutlu olduğu anda, yani kaya tepeye en yakınken kendini tekrar en dipte buluyor. Bu kayayı tepeye çıkarmanın aslında hiçbir anlamı yokken Sisyphos'un bu mücadelesi onurlu bir davranış olarak kabul ediliyor. İşte Albert Camus insan hayatını tam olarak bu şekilde özetliyor. Evet, belki bu yaşadığımız yaşam anlamsız olabilir. Ama aynı zamanda bunu yapmaya devam etmeliyiz. Bu anlamsızlık içinde özgürleşip hayatın tadını çıkartmalıyız. Evet dostlar, Albert Camus'la ve absürtizmle alakalı söylemek istediğim her şeyi söyledim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.